Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Mayıs güncellemesiyle oyuna eklenen Pam tatilinin oynanışıyla karşınızdayım. Kostüm ayın yirmi beşinde yayınlanacak ve marketten seksen yeşil taş karşılığında satın alabileceksiniz. Kostüm nasıl, oynanışı nasıl, vuruşları vesaire nasıl, bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Eğer hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Ve başlıyoruz. Bu normal Pam kardeşimiz. Bu da Pam tatilde, Holiday Pam. Tam bir tatilci değil mi sevgili arkadaşlar? Bakın kıyafeti, bana kıyafeti şey andırdı. Tom ve Jerry'nindeki o sahibi var ya, Tom ve Jerry'nin. Aslında Tom'un sahibi oluyor Jerry çünkü e, orada evcil hayvan olarak görünmüyordu. Tom'un sahibi vardı ya, böyle bir teyze, kafası görünmeyen, böyle hep belden aşağısı gösterilen teyze vardı ya. Onun kıyafetine benzettim. Biraz böyle puantiyeli diyorlar galiba. O şekilde bir e, elbisesi bulunuyor. Sırtında su taşıdığı bir şey var. Sol tarafta bir yengeç detayı görüyorsunuz. Gözlükleri var. Sağ tarafında bir güneş dövmesi bulunuyor. Ve terlikleriyle kendisi tamamen tatil hazır bir şekilde gelmiş. Ama ablacım corona var, o yüzden dikkatli ol lütfen. Hoşuma gitti şahsen benim modellemesi. Beğendim yani, nice. Jessie yazdık, Jessie. Pam tatilde ve Brock sahilde galiba. Bunlar bu konseptin kostümleri gayet tatlı. Yürüyüş animasyonları aynı, sesi aynı fakat modellemesi gördüğünüz gibi dış detayları farklı. Vuruş sesine bakın. Daha doğrusu vuruş seslerine. Su atıyor gibi. Su, su tabancasıyla su sıkıyor gibi değil mi? Ultisi o sırtındakini atıyor ve can verme efekti bu şekilde. Bakalım başka bir detay var mı? Hasar verirken bu şekilde kardeşim. Sesi aynı. Sesinde bir şey eklememişler. Yani Genie ve Mortis'te olduğu gibi böyle bir şeytani ses eklememişler. Zaten yazlıkçı olduğu için. Nasıl bir ses eklenebilir ki lan yazlıkçıya? Değil mi? Konsepte uygun olmaz. Güzel yani kostüm ya. Böyle bakıyorum. Nice. En azından kostüm yani, anladın mı? Bakalım savaşta nasılmış kardeşimiz. Let's get scrappy. Let's get grab it. Let's get grab mi diyor? Ne diyor? Ding ding ding. Evet, bot savaşta arkadaşlar, gözlerinizi koruyun. Bak bota bak şimdi. Tık tık. İki tane durduk yere yedi. Bak hala ultinin içindeler. Töbe çıkmıyorlar. Onu almadı. Kardeşim onu alırken bir tane demet yedi. Mük. Vuruş sesi çok hoşuma gitti bu arada benim. Brrr. Başka bir şey yok herhalde. Vuruş sesi var ve animasyonu var. Tamam, şimdi kazanma ve kaybetme animasyonlarına bakalım bakalım kardeşimizin. Bu kazanma animasyonu bakıyoruz. Değişen bir şey var mı? No. Değişen bir şey yok. Aynı Pam kardeşimizle. Şimdi kaybetme animasyonuna bakalım bir de. Bu da kaybetme animasyonu. Burada bayıldık ve ne olduk? Evet, aynı. Değişen bir şey yok. Yani kazanma ve kaybetme animasyonunda herhangi bir şey yok. Şimdi oyuna geçelim ve kostüm style savaşlar yapalım. Pam tatilde kostümü nasıl buldunuz? Bunu yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Oyuna girdim. Market kısmına bastığımızda beş gün on yedi saat sonra bahsettiğim gibi Pam tatilde oyuna geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi bence güzel bir kostüm olmuş. Almaya değer. seksen yeşil taş için bence büyük bir kostüm diye düşünüyorum. Zaten Pam'in de kostümü yok.
Bayağı güzel olur. Bakalım. Konsept kostümler, yani yaz kostümleri güzel, fena değil ama onun dışında böyle ferah gösteriyor tabii yaz kostümleri ama böyle bak mesela şu kostüm var ya, bence tatlı kostüm. Böyle birazcık şeytani kostümler daha güzel gibi duruyor. Geliyor bana yani açıkçası. Üf, dur dur dur, tek yemeyelim, tek yemeyelim, tek yemeyelim, tek yemeyelim. Tamam. Uza, tamam, şimdi uzayabiliriz. Nice nice nice. Ortadan birazcık rızkımızı almaya çalıştık ama ne kadar aldık o tabii ki de tartışılır. Kardeşim sen çok lowlandın ya, gelsene. Tamam güzel. Barley dur lan. Baba kardeşime bak be, her yeri almaya çalışıyor. Olmaz ama her yeri sen alırsan biz ne daş mı yek reisim benim be. Bak. Bak kaşınıyor ha. Benim de beşim var lan. Hırt. Gel buraya. Neyse onun ultisi var ama abi. Çok bulaşmayalım. Çok bulaşmayalım kardeşim. Gel. Taydis. Taydis gel. Bak oğlum bayıltır ha seni. Vallahi seni bayıltır. Kötü yapar yani. Bak, o da oradan çıkıyor. Oğlum durunsana, niye sağdan soldan çıkıyorsunuz? Hırtlar. Gelin lan buraya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle yaparsak. Şöyle yaparsak. He, ne oldu? Oradan ver. Bir dakika. Dur dur dur. Adam var, adam var, adam var, adam var. O bura kapanmış. Kapanmamıştı burası. Şunu bir kıralım da. Bir tane daha mük, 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 mük. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gelin lan buraya şimdi. Straße'li bir maçtı. Aha, ölüyorsun lan kardeş. Öldün lan kardeş. Ona bir bayılt ya oradan. Ee, nice yük. Kardeşim şuraya geçersen kimse seni görmez ha. Oraya geçtim kurtuldum. Bizde de var oğlum Crow. Yat lan ağız aşağı. Güzeldi. Güzel maçtı bak gerçekten. Tyrese de güzel oynadı. Tebrik ediyorum kardeşim ve başarılarına devam ediyorum. Devam ki o zaman. Hak ettik bence Tyrese. Önümüzde bir, on ilerisinde iki tane bulunuyor. Bizim kardeşimiz de çok rahat bir şekilde onu alabiliriz. Şimdi Pam kardeşimiz şuradan sıkacak derken sıktı evet. Şimdi. Kardeş bir dakika. Şöyle çok güzel bir şekilde onları çaldık. Tamam çok güzel. Tamam. Nice. Ultimizi de doldura yazdık. Ya dolduramadık ama doldura yazdık. Güzel. O da iyi. O da iyi. O da iyi. O da iyi. Hmm, ondan da memnunum. Bu durumdan da memnunuz. Şöyle yaparsak eğer üç K canı var kardeşimizin ve ağzı yüzü yamulmuş durumda şu anlık. Ee, seni bayıltırız. Dur bayıltamadık. Şu duo çok sıkıntılı ya. Eğer doldurursa ultisini gerçekten büyük sıkıntı. Şuraya tezgah kursak mı? Gel kardeşim bak şuraya kurayım da vurmasınlar en azından. O ultisini doldurursa bizi bayıltır reis ya. Yalnız El Primo gerçekten inanılmaz bir yılanda şu an ha.
Onu bir al kardeş. Çok güzelsin be. Şurada ben bir yılan gördüm bu arada. Ha, sen şuradasın. Kardeşim benim. Çıktınız ha oradan lan. Da çıktınız ha. Bak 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 bak. Oğlum çıkıyorsunuz. Üf. Nice ve bayıl. Çok güzel. Ama bir dakika dur. Şu etme çok yılanda duruyor ya. Aba dur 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 dur. Aman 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 aman. Tamam çok güzel. Onumuz var abi. Çok iyiyiz ya. Terminator gibiyiz şu an. Oğlum kaktüs sen ne geziyorsun lan? Benim tatlı kaktüsüm. Kaktüsüm niye vuruyorsun kaktüsüm ona? Bak ya. O ne yaptı lan o size? Allah Allah. Şu takım çok tehlikeli ya. Bence şu takım daha tehlikeli abi. Eee o şekil ha. Ne oldu lan? Oyun niye takıldı? O takım çok kaşındı ama ya. Aşağıya geçti. Gördüm ben onu. Tık tık. İki vuruşta bayıltanzi. Çok güzel. Tam sal artık. Shelly. Onu çek, çok güzel. Çektin mi birader bak. Çok güzel çekiyorsun şu an. Bak beni çok mutlu ettin gerçekten. Müthiş. Çok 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 güzel bir maç. Çok temiz bir maç. Gene bize vuranlara, vuranların kafasına vurmayı gayet başardık. Adamla anlaşıyoruz ha. Kardeşim benim devam ki. Bu sefer az verdin. Yani bir tane bizim gibi delikanlılara bence yetmez. Ama şöyle ortadan çalmamız yok mu? Bence var. Şöyle bir tık bir tık sakin, bir tık sakin, bir tık sakin. Bir tık sakin olursak eğer bence her şey çözülür. Tamam sakin, sakin, sakin dedik lan. Sakin dedik oğlum. Şunu. Ee, çok tırsıyorum, çok tırsıyorum, çok tırsıyorum, çok tırsıyorum. Tamam çok güzel. Tamam nice, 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 nice. Güzel kurtardık. Güzel kurtardık. Hayır. Hayır. Nah, olmaz ya. Oğlum. Lan bu son anda giderken mayınlar attı. Son saniyede çarpıştık lan mayınlara. Aga be. Tayıs ama benim hatam yoktu kankam ya. Ne yapabilirik? Yani istemeden oldu bu. Haksız mıyım kardeşim? Son anda mayınlarına çarptık ya. Ona çok tilt oldum ben. Çok fazla darlıyordu bizi. Neyse olur böyle şeyler arkadaşlar. Nasıl hemen kafamıza leş kargası gibi üşüşüyorlar. Ulan var ya ne adamsınız be. Hemen oradan Mortis geliyor, o geliyor. Kardeşlerim benim. Şuradaki arkadaş. Bir dakika. Üç tane var. Çok güzel.
Şuna da birazcık vurursak eğer. Çok güzel. Güzel hasar. Çok güzel hasar çıkardık oradan. Tamam. Bekle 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 bekle. Bir dakika abicim ya. Allah Allah. Kasti mi yapıyor onu, ben anlamadım onu ya. Tamam reisim sen bir canlan. Bir sakin ol. Ya bir dur oğlum ya. Cini be. Ah ikide sıfır. Oğlum dur dur. La Cini. Baba sıkıştık. Dur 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 dur. Sıkışmayalım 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 sıkışmayalım. Dur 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 dur. Biraz açılıyorum ben kardeşim. Bir tık açılıyorum. Çünkü orada bizi sıkıştıracaklar belli. Şu Leon takımı çok sıkıntı ya. Bir takım yetti. Hmm. Bir yerden ama yirmi yedi para top atışı yiyebiliriz. O yüzden bir temkinli olmamız lazım. Güzel. üç takım kaldı. Fakat o Leon... Oğlum yediniz ne ara oldu sizin ya. Baya güzel çektin ha Cini. Bir daha olmasın. Çok güzel. Şimdi onları darlayabiliriz bu arada ya. Çok güzel. İntikam soğuk yenen bir yemektir aslan parçası. Çok temiz. Nice. Ama yani dibime kadar girdin ya. Dibime kadar girdin ya. Güzel maçtı, güzel maçtı, güzel maçtı. Yine bize pushlayanların ağzına vurduk. Güzeldi. Tamam. altı yüz doksan dokuzda da kalırsa büyük ihtimalle bana söversiniz. O yüzden bir yedi yüz yapalım. Öyle çıkalım arkadaşlar. Buraya bir tane verdi kardeşim. Oyun dedi ki al dedi kardeş dedi. Ya bu map için Pam çok mantıklı bir tercih. Bir mantıklı bir tercih şu şekilde: yanınıza mesela Jack'i alırsanız, Rosa alırsanız gerçekten çok iyi oluyor. Çünkü ortayı toparlamanız gerekiyor. Mesela yukarı tarafta hemen hemen bak erketeye geldiler, gördün mü? Bak hemen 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 hemen. Pam dediğin gibi mantıklı çünkü cam basıyor. Bak Jackie, Jackie var ya, çok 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 iyi. Gerçekten çok iyi. Dur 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 durun oğlum, durun lan, ne oldu? Oğlum ya oradan sen mi çaldın gerçekten onu be? Lan gitti cansız cansız var ya. Darla lan bunları. Darla lan bunları. Bunlar hak etti ya. Bunlar ölmeyi hak etti kardeşim. Gerçekten bunlar ölmeyi hak etti. Darlayın lan bunları. Bunlar bizim rızkımıza çöktü arkadaşlar. Gel gel gel. Dur tamam, onun yedisi oldu. Onun dokuzu oldu. Oy. Şu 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 şu. Şunu arasak tamam. Şunu arasak tamam. Ağzına vurdum. Üf, çok iyi fight değil miydi oradaki? Dur. Round two. Onlar bizden daha kolay heal'lenecekler. Bir dakika dur kardeşim dur ya.
Çok güzel. Oğlum nasıl lan? Beni almaya çalışıyor ilkten. Çok güzel, çok güzel, çok güzel bait. Çok güzel bait. Hayır. Hayır, öldü evet. Nice. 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 Çok güzel bait dedin onu kardeşim benim be. Kardeşim olan gel bakayım buraya. Tamam güzel. Bizim taretimiz var şu an içeride. O bizi çok gerçekten rahatlatıyor. Ama bir dakika dur ya. İşte bu. Çok iyi maçtı. Çok iyi maçtı. Çok iyi maçtı be. Adamsın lan Crow. Çok iyi oynadın kardeşim. Üf. Yalnız Pam Fight nasıldı? Bence efsaneydi. Oğlum çok iyiydi lan Pam Fight'ı. Vallahi arkadaşlar bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse ben Özmen, onun dışında kanala abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.